Merhaba arkadaşlar, size yine Doremi'nin güzel bir pijama takımından bahsedeceğim. Öncelikle yine aynı şekilde belirtmek istiyorum. Bütün pijama takımlarımın tanıtımında söylüyorum. Dayanıklı, esnek ve sık kumaşı sayesinde hareket özgürlüğünüzü kesinlikle Doremi'de sağlayabilirsiniz. Ürünlerimizin içeriğinde kanserojen madde içeren herhangi bir boya veya kimyasal madde bulunmamaktadır. Şimdi bu pijama takımımız yakası gördüğünüz gibi V yaka. İsterseniz böyle açık kullanırsınız, istemezseniz de böyle kapalı bir şekilde kullanabilirsiniz. Gri ve yavru ağzı çok cicili bicili bir pijama takımımızdır. Üzerinde köpek detayları vardır, kalpler. Özellikle genç kızlarımız bu pijama takımına bayılıyor ve şu an stoklarımızda mevcut. Small medium bedenden tutun large large bedene kadar mevcuttur. Anneli kızlı bir şekilde de kombin yapabilirsiniz. Pijama detayında ise komple böyle figürlüdür. Şöyle yakından göstereyim size. Kumaşı gerçekten çok kaliteli ve dayanıklıdır. Yine bel detayı, lastiğimiz yine aynı şekilde çift taraflı dikişli olması sayesinde lastiğinin aradaki lastiğin katlanmamasını gerektiriyor. Belinde güzel bir bağcık detayımız mevcuttur. Bu pijama takımına sahip olmak istiyorsanız